Evet, biraz önce kutu açılımını gerçekleştirdiğimiz, daha sonra app'i yüklediğimiz, telefonla senkronize ettiğimiz cihazımız şu anda kullanıma hazır. Ben ilk basit tarifi kullanarak bir tarif gerçekleştireceğim. Espresso on Ice Macchiato yapacağız sizlerle birlikte. Ben bunun için Nespresso'nun yine soğuk kahvelerinden Freddo Delicato'yu kullanacağım. Güzel bir kahve, özellikle soğuk içimlerde gerçekten keyifli sonuçlar veriyor. Daha sert içimler için ise aynı soğuk kahvenin bir de daha intense aromaları içeren bir kahvesi daha var. Ondan da daha sonra bir çekim yaparız. Şimdi kahveyi aldım. Yine Nespresso makinemizin içerisinde koyarak ilk önce bardağımıza buzları koyacağız. On Ice Macchiato yapacağız çünkü buzlu bir tarif. Tarifin söylediğine göre 3 tane buz yeterli olacaktır diye söylüyor. Ben bunun üzerine hemen bir espresso çekimi gerçekleştiriyorum. Bu gerçekleşirken makinamıza da sütü koyacağız. 100 mililitre süt istiyor bizden. Daha önce hazırladığım 100 mililitre sütü makinenin içerisine koyuyorum. Kapağımızı kapıyoruz. Kapağın iyi oturduğuna dikkat edin. Kapağın ön tarafında zaten bir çıkıntısı var. O tam ön tarafa geldiğini size söylüyor. Makineyi açıyorum. Merhaba diye karşılıyor. Ondan sonra istediğim seçimi yapacağım. Çıktı Espresso on Ice Macchiato ve bastığımda içeride sütü şu anda döndürmeye başladı. Hazırlık aşamasında belki oradan göremeyebilirsiniz ama makinenin üzerinde hareket eden ve sütü hazırladığını gösteren bir gösterge hareket halinde. Bittiğinde de bu yavaş yavaş tek düze hale geliyor. Zaten sütün içerisinde ne kadar köpürdüğünü sizin de görmeniz mümkün olacak. Biraz önce de söylemiştim. Bu aşamada Barista'nın kutusunun içerisinden çıkan tarifler var, orijinal tarifler var. Ben biraz önce de bahsettiğim gibi Espresso on Ice Macchiato tarifini yapıyorum. Burada bütün detaylı her şey zaten içerisinde var. Ne kadar espresso kullanacağım, ne kadar süt koyacağım ve ne kadar da buz koyacağımı bana söyledi. Şu anda makine biraz yavaşladı. Daha yavaş modda dönmeye başladı. Tahmin ediyorum biraz sonra tekrar hızlanacak ve ondan sonra da bitecektir. Evet, şu anda bir hızlandırdı ve bitti. Bittiğinde tamamlandı yazısı çıktı karşımıza. Size şöyle göstereyim. Üstünden alıyorsunuz. Kapağı çıkartalım. Ve ne kadar yoğun bir köpük çıktığını tahmin ediyorum görebiliyorsunuz. Bunu bardağımıza koyalım ve çıkan sonucu sizlerle birlikte görelim. Yarım yağlı süt kullandım. Yarım yağlı süt kullanmama rağmen ne kadar kalın bir köpük oluşturduğunu görmeniz burada mümkün. Şu anda benim ilk yaptığım kahve dolayısıyla biraz beceriksiz olmuş olabilir. Ama baktığınızda kahvenin yoğunluğu, yukarıda oluşan krema, krema ile kahve arasında oluşan çizgi, bunların hepsini görmek mümkün. Hatta şöyle gelirsem yukarıdan aşağı biraz daha akışkan bir şekilde aktığını da görmüş olmanız mümkün olacak. Evet, şu anda Espresso on Ice Macchiato kahvemizi yaptık. 40 mililitre kahve, 100 mililitre su, 3 tane de buz kübüyle gerçekleştirdiğimiz ilk kahvemizi şu anda tamamlamış olduk.